Evet arkadaşlar, bugün kaşarlı havuç dilimi börek hazırlıyoruz. Bunun için bir su bardağı ılık sütü kabımın içine döküyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ, göz ayarı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir adet yumurta ve artı bir yumurtanın da beyazını kullanacağız. Sarısını üzeri için ayırıyoruz. Evet, bugün lezzetinden uzayıp giden kaşarlı havuç dilimi börek hazırlıyoruz arkadaşlar. Hiçbir yerde tarifi olmayan harika bir börek tarifi veriyorum sizlere. Evet, üzerine un ilavesine geçiyoruz. Bir bardak unu döktüm. Bir pakette kuru maya döküyorum üzerine. Ele yapışmaz bir hamur olana kadar un ilavesine devam ediyoruz. İlk aşamada şöyle spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra elim ile yoğurmaya geçeceğim. Biraz hamurumuzu sert yapacağız arkadaşlar. İyiden böyle vıcık vıcık hamur olmayacak. Bakın, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ele yapışmıyor. Şimdi bir saate yakın mayalanması için bekletiyoruz. Çok fazla da kabarmayacak. Bir saatin sonunda şöyle hamuru düz zemin üzerine alıyorum. Elimle şöyle toparlayıp iki parçaya hamuru bölüyorum arkadaşlar. İki tane hamurumuzu elde etmiş oluyoruz. Bir tanesini bir merdane ile açacağım. İlk aşamada şöyle güzelce toparlıyorum. Bakın, hiçbir şekilde hamurumuz elimize yapışmıyor. Biraz un ile merdane ile güzelce hamuru açıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kaşarlı börek tarifim var. Börekçilerde dahi bu böreği bulamazsınız. İnanın çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi bir tanesini hamurun açtım. Yağlanmış fırın tepsisine açtığım hamuru şöyle koyuyorum. İsterseniz bir yağlı kağıt da serebilirsiniz bu aşamada. Ama hiçbir şekilde fırın tepsisine yapışmıyor. İkinci hamuru da aynı şekilde açıyorum.
Evet, bu şekilde ikinci hamurumuzu da açıyoruz. Şöyle onu da katlayalım. Evet, fırın tepsimizi önümüze aldık. Burada benim 250 gram kadar kaşarım var. Rendeledim ve açmış olduğum yufkanın üzerine kaşarları döküyorum. Bolcana bu aşamada kaşar dolduruyoruz orta yerine arkadaşlar. Şöyle her yerine gelecek şekilde güzelce yaydırıyoruz. İkinci açmış olduğumuz yufkayı da onun üzerine koyuyoruz. Şöyle güzelce onu da yerleştirelim. Evet, şimdi bu aşamada arkadaşlar üstteki yufkanın uçlarını alttaki yufkanın altına şöyle kıvırıyoruz ki kaşarlar eridiği zaman fırın tepsimize akma yapmasın. Şöyle güzelce altını çeviriyoruz üstteki yufkayı. Evet. Şöyle elimizle de birazcık bastıralım. Evet, böreğimizi hazırladık. Şimdi 15 dakika şöyle biraz beklesin. 15 dakikanın sonunda buraya ayırmıştık bir adet yumurtanın sarısını. Üzerine bir miktar sıvı yağ döküyorum. Çatal ile güzelce açtırıyorum. Ve böreğin üzerine bu yumurta sarısını sürüyoruz. Şöyle her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyoruz. Evet, bugün kaşarlı havuç dilimi börek hazırlıyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli olan bir börek. Lezzetinden uzayıp giden bir börek. Evet, böreğin orta yerine bir su bardağı ile şöyle kesiyorum. Bu aşamada şöyle havuç dilimlerini hazırlıyoruz. Elimizi bir miktar suyu da ıslatıp şöyle bastırarak şeklini veriyoruz arkadaşlar. Havuç dilimi şeklini veriyoruz. Burada hazırlaması son derece kolay ve basit. Bu şekilde bastırarak şeklini vereceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi havuç dilimlerini hazırladık. Şimdi ne yapacağız? Üzerine susam serpiyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk aşamada orta yerine biraz susam döküyorum. Havuç dilimlerinin üzerine de dökeceğim. Şöyle. Gördüğünüz gibi susamlarını da serptik. Şimdi 200 derece fırına pişmek üzere veriyorum.
Fırınımı önceden ısıttım. Pişmek üzere fırına götürüyorum. Evet, böreğimiz 35 dakika arasında pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Muhteşem görünüyor. Evet. Böreğimizi sizler için şimdi servisini yapacağım. Umarım sizler için hazırlamış olduğum kaşarlı havuç dilimi börek tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de evinizde bu böreği hazırlar, çoluğunuza çocuğunuza yedirirsiniz arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Şöyle bir tanesini bakın sizler için çıkardım. Nasıl uzadığını kendi gözlerinizle görün. Hoşça kalın, afiyetle kalın.